AutoCAD ile yay çizmek için arc komutunu kullanırız. Arc komutunu çalıştırmak için komut satırına klavyeden arc yazıp Enter tuşuna basabiliriz. Ya da Draw menüsünden arc komutunun şurada gördüğünüz seçeneklerinden işimize yarayanı seçebiliriz. Ya da Draw araç çubuğundan şurada gördüğünüz arc düğmesini tıklayabiliriz. AutoCAD ile 10 farklı yöntemle yay çizebiliriz. Bu yöntemleri burada görüyorsunuz. Ayrıca Draw menüsünün Arc seçeneğine baktığımızda yine bu seçenekleri gruplar halinde görüyorsunuz. Birinci yöntemimiz olan bilinen 3 noktadan geçen yay ile başlayalım. Komutumuzu çalıştırıyoruz Draw araç çubuğundan. Komut satırına baktığımızda arc specify start point of arc şeklinde bir ileti var şu anda karşımızda. Bu iletiyle şu anda çizeceğimiz yayın başlangıç noktası isteniyor bizden. Köşeli parantez içinde center seçeneği ile merkez noktasını bildiğimiz yayları çizebiliriz. Bu yöntemi birazdan göreceğiz zaten. Örneğin yayımızın başlangıç noktası şurası olsun. Bu noktayı tıkladık. Komut satırına baktığımızda specify second point of arc şeklinde yeni bir ileti var karşımızda. Bu iletiyle yayımızın geçeceği ikinci nokta isteniyor. Köşeli parantez içinde iki seçeneğimiz daha var. Bunları birazdan öğreneceğiz. Yayımızın geçeceği ikinci noktayı da işaretleyelim. O da örneğin şurası olsun. Komut satırındaki iletimiz değişti yine. Specify endpoint of arc. Yayın üçüncü ve son noktası şu anda bizden isteniyor. Örneğin o da burası olsun. Şu anda belirlediğimiz 3 noktadan geçen bir yay çizmiş olduk. Bu bizim birinci yöntemimizdi. Diğer yöntemlerle devam ediyoruz. İkinci yöntemimiz olan başlangıç noktası, merkezi ve bitiş noktası bilinen yay çizelim şimdi de. Arc komutunu çalıştırıyoruz Draw araç çubuğundan.
Specify Start Point of Arc iletisine cevap veriyoruz. Yayımızın başlangıç noktası örneğin burası olsun. Yayın merkezini belirlemek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden Center seçeneğini seçmeliyiz. Bunun için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Specify Center Point of Arc şeklinde bir ileti var. Bu iletiyle bizden yayın merkez noktasını belirlememiz isteniyor. Örneğin yayın merkezi de burası olsun. Dikkat ettiyseniz yay çizimi başlangıç noktasından itibaren saat ibresinin ters yönüne doğru oluyor. Specify Endpoint of Arc iletisiyle bizden yayın bitiş noktası isteniyor şu anda. Köşeli parantez içindeki angle seçeneği ile yayın bitiş noktası yerine açısını girerek yay çizebiliriz veya chord length seçeneği ile kiriş uzunluğunu girebiliriz. Bu yöntemleri biraz sonra öğreneceğiz. Biz yayın bitiş noktası için bir nokta belirleyelim. O da şurası olsun. Tıklıyoruz. Şu anda başlangıç noktası, merkezi ve bitiş noktası bilinen yayımız çizilmiş oldu. Başlangıç noktası, merkezi ve açısı bilinen yay çizelim şimdi de. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Bu iletiye cevap olarak yayın başlangıç noktası için örneğin burayı tıklıyoruz. Yayın merkezini belirlemek için şimdi de köşeli parantez içindeki seçeneklerden Center seçeneğini seçmeliyiz. Bunun için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Yayımızın merkezi de örneğin şurası olsun. Yayın açısını belirlemek için köşeli parantez içinde gördüğünüz bu iki seçenekten Angle seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için klavyeden A yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Specify Included Angle iletisine yayın açısını yazmalıyız. Örneğin yayımızın açısı 120 derece olsun. Klavyeden 120 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve yayımız hazır.
Eğer 120 eksi 120 derece yazsaydık başlangıç noktasından itibaren saat ibresi yönünde yayımız çizilecekti. Yay açısının ne olduğunu hatırlatalım. Yayın başlangıç noktası ile bitiş noktasını merkeze doğru birleştirdiğimizde oluşan iki çizgi arasındaki açı yayımızın açısıdır. Şurada gördüğünüz açı bizim yayımızın açısıdır. Diğer yöntemlerle yay çizimine devam ediyoruz. Şimdi de başlangıç noktası, merkezi ve kiriş uzunluğu bilinen yay çizelim. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası örneğin burası olsun. Yayın merkezini belirlemek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden Center seçeneğini seçmeliyiz. Bunun için klavyeden C yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Yayımızın merkezi de örneğin şurası olsun. Onu da belirledik. Yayın kiriş uzunluğu için köşeli parantez içindeki Chord Length seçeneğini seçmemiz gerekir. Dikkat ettiyseniz Chord Length seçeneğinde L harfi büyük yazılmış. O yüzden bu seçeneği seçmek için L yazıp Enter tuşuna basmamız yeterli olacaktır. L yazıp Enter tuşuna bastık. Specify Length of Chord iletisi ile yayın kiriş uzunluğu şu anda isteniyor bizden. Örneğin yayımızın kiriş uzunluğu 50 olsun. 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve şu anda yayımız hazır. Kiriş uzunluğunun ne olduğunu hatırlatalım. Yayın başlangıç noktası ile bitiş noktasını bir doğru ile birleştiren doğrunun uzunluğu kiriş uzunluğudur. Beşinci yöntemimiz olan başlangıç noktası, bitiş noktası ve açısı bilinen yay çiziyoruz şimdi de. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası örneğin burası olsun. Tıklıyoruz. Yayın bitiş noktası için köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Specify Endpoint of Arc iletisi yayın bitiş noktasını istiyor bizden. Örneğin bitiş noktamız da burası olsun. Komut satırında yine iletimiz değişti. Yayın açısı için köşeli parantez içindeki bu seçeneklerden Angle seçeneğini seçmemiz gerekir. Bunun için A yazıp Enter tuşuna basıyoruz.
Specify Included Angle iletisiyle yayın açısı isteniyor bizden. Yay açısı olarak 30 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve yayımız hazır. Bu şekilde başlangıç noktası, bitiş noktası ve açısı bilinen yaylar çizebiliriz. Altıncı yöntemimize devam ediyoruz. Başlangıç noktası, bitiş noktası ve yönü bilinen yay çiziyoruz. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Yayın başlangıç noktası örneğin burası olsun. Yayın bitiş noktası için köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için E yazıp Enter tuşuna basmamız gerekiyor. Specify Endpoint of Arc iletisi yayın bitiş noktası istiyor bizden. Örneğin o da burası olsun. Yayın yönünü belirlemek için şu andaki iletide bulunan köşeli parantez içindeki seçeneklerden Direction seçeneğini seçmemiz gerekir. Direction İngilizce bir kelimedir ve Türkçe anlamı yön anlamındadır. Bunun için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırındaki iletimiz değişti. Bu yeni iletiyle yayın yönünü belirlememiz isteniyor. Yayın yönünü belirlerken işaretleyeceğimiz noktadan yayın başlangıç noktasına çizeceğimiz doğru başlangıç noktasına teğettir. Bu şekilde bu yöntemimizi de öğrendik. Bundan sonraki yay çizme yöntemlerini kendiniz rahatlıkla çizebilirsiniz. Bundan sonra farklı bir seçenek görmeyeceksiniz. Şurada gördüğünüz 10 farklı yay çizme yöntemlerinin hepsini Draw menüsünden Arc komutunun içine girdiğimizde bunları göreceksiniz. Dikkat ettiyseniz bunlar gruplar halinde mevcut. Örneğin başlangıç noktası, bitiş noktası ve açısı bilinen yayı çizmek için direkt olarak burayı tıklarsam hiç o köşeli parantez içindeki seçeneklerle uğraşmam. Örneğin bir deneme yapalım. Arc komutunun içindeki seçeneklerden Start and Angle seçeneğini seçiyoruz. Komut satırına baktığımızda bizden şu anda yayın başlangıç noktası isteniyor. Başlangıç noktasını belirliyoruz. Şimdi de endpoint yani bitiş noktası isteniyor. Onu da belirliyoruz. Onu da belirledikten sonra komut satırındaki ileti yine değişti. Specify included angle şeklinde ileti var. Bu iletiyle yayımızın açısı isteniyor. Örneğin yay açısı olarak 60 derece yazalım. 60 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç köşeli parantez içindeki seçeneklerle uğraşmadan direkt olarak yayın belli noktalarını seçerek komutumuzu çalıştırdık. Bu şekilde buradaki seçeneklerden işimize hangisi yarıyorsa onu seçip yay komutunu daha rahat bir şekilde kullanabiliriz.